Ne diyeceğim? Fark şu. Bu tamamen cevize yattı. üç yaşında. Şu gördükleriniz ceviz. Şunlar erkek polen. Üzüm gibi olan.
Evet, erkek bana, evet.
Yanındakiler dişi polen. Bak kaç tane? Şunda kırk elli tane ceviz var. Onlarda ise sekiz onar tane anca çıkacak diye bekliyorum. Burada bir deneme yapıyorum. Deneme ne? Tamamen bana ait. Yine bilimsel okuyarak yakaladım. Şu. Ceviz makas vurmazsan çok harika verime yatıyor. Hemen verime yatıyor. İyi beslersen aynı sürgünü yakalıyor. Bakın abi şunlar ceviz ha. Adam geliyor budamacı ne yapıyor? Bak ceviz budamacısı şöyle yapıyor. İşi bilmiyor Mehmet Bey.
Evet.
Ne yapıyor? Budarken şunları alıyor. Aslında aldığı ceviz. Erkek ve dişi polen. Tamam mı? Şunları alıyor. Yani cevize ne kadar az makas vurursan o kadar erken cevize yatıyor. Ama besleme şart. Bu kez de beslemezsen makas vurmadığı için sürgün atmıyor. Ne kadar çok makas vurursan obur sürgün yapıyor. Obur sürgün bu kirazda da var. Obur sürgün demek ürün yok üzerinde demek. Deli deli sürgünler ürün yok demek.
Evet.
Obur sürgün
Mehmet abi gel bak şimdi bu e, Ercan hocam şu anda e, benim savunduğum savunmanın şu anda tam tepesine vurdu.
yani tabii şunu demek istiyorum. Şimdi çok sert kiraza ve diğer meyvelere genç yaşta e, makas vurmaya başlayınca, sert makas vurmaya başlayınca o da çıldırmış gibi sürgünü atınca üzerindeki meyve sür, e, sirkeleyerek gidiyor. Kişi yedi sekiz yaşına gelmiş kiraz, ceviz benim meyvem vermiyor. Kardeş çok sert makas vuruyorsun.
Yaşa.
Sürgüne vuruyor.
Ee,
Ya az makas verime yatıracaksın, yine çok sürgün beslemeyle alacaksın. Besleme yapmazsan bu kadar da sürgüne yatmıyor, ufak kalıyor, verim veriyor. E, çulsuz bir ağaç gibi duruyor.
Yani beslemenin atım aralığını sıkman gerekiyor yani.
e, bir şey daha söyleyeyim o zaman Ercan hocam.
Tabii kesinlikle.
Ercan hocam.
Efendim.
Şimdi bizim ürün içinde çoklu besin kaynağı var. Zaten ben çiftçilerime diyorum ki fazla makasla oynamayın. Bir yerden bir gözenekten üç dört gözenek patlatıyor.
Abi yani Avrupa özellikle ceviz için söylüyorum beş yıldır budamayı bırakmış. Eskiden de bize buda buda de. Geç onlar da yaparak deneyerek gidiyor. Biz de beş on yıl geriden geliyoruz onların. Makası bütün meyvelerde bırakmış. Sadece bir, iki, üç yaşında ağaçlarda şekil budaması verip terk ediyor.
Doğru.
Ondan sonra da yirmi otuz yaşına kadar yönetebilmek için çok hafif dokunuşlar yönetebilmek için. He, yönetebilmek için yönlendirme diyelim.
Yönlendirmek için. Evet.
Niye yönetebilmek için? Bu kez de diyorlar ki hiç makas vurmazsan yirmi yaşından sonra ağacı yönetemiyorsun. Yönetemiyor. Yani dokunuşlar yaparak her yıl çok az verime yatıracaksın.
Bir şey daha orada e, belirtti. Bu yalnız halk dilinden e, esinlenerek gelen şey.
Evet.
Ben derim ki, e, ben derim ki e, sevgili dostum, İt dövüldüğü yere gelir.
Bu ağaç üç yaşında. Evet.
Ağaç budandığı yerde şımarır.
Evet.
Budandığı yerde, yani budanma derken yani ufak dokunuşlar yaptığın zaman e, köke uyarı veriyor değerli arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ağaç orada tembel kaldığını hissettirmeyeceksin.
Evet.
Affedersin, insanoğlu da azarlandığı yere gider.
Sevildi ya.
Evet.
Birini azarlarsın ama insan yine de oraya gider. Halbuki öyle tipler vardır. Ha ben gitmem örneğin. Ben ben e, onu söyleyeyim yani. Bir yerden kaş göz hareketi dahi bozuk olduğu zaman gitmem. Sevgi olması lazım. Yani sevgi olduktan sonra bambaşka oluyor. Hadi öyle diyelim. Hem sevgi hem de diğeri. Sevgi olan yere gidilir değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Ercan Bey çok güzel bir e, sonuca ulaşmış. Bunu ben çiftçi arkadaşlarla burada paylaşmak hakikaten bize güç kuvvet vermekte. İşte gördünüz. Arkadaş sade bir yönlendirme yapmış. Ana dallarımızı ayırmış.
Evet.
Saçaklanmayı kendi haline bırakmış. Evet, gördüğünüz gibi. Ama beslemesini burada çok dengeli yapmış. Evet Ercan Bey, size sonuna kadar katılıyorum.
Evet.
Çok güzel bir isabetli bir şey yapmışsınız.
Ben bu sekiz on ağacı bunu deneyeceğim deyince benim e, büyük oğlum var Ömür.
Hı hı.
Baba yapma dedi. Bu stilden gidelim. Biz bunu öğrendik kursa, bundan gidelim. Bunu deneyeceğim. Kirazda denemediydim. Bunu cevizde deneyeceğim dedim. Yani az budamayla iyi beslemeyle sürgün alma.
Peki burada Aysa'yı kullandınız mı?
Ve de şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın hep cevize yapmış.
Hocam Aysa'yı burada kullandınız mı?
Ya hiçbirini ayırt etmiyorsun ki. Onda da bulamıyorsun.
Aysa'yı kullandınız değil mi?
Tabii ki.
Değerli arkadaşlar, ben şimdi şu ana kadar kullandım demeyecektim.
Ama şu ağaç beş yaşında gibi duruyor.
Belki kullanmamış varsayımını ama buradaki kardeşlenmeyi gördünüz mü arkadaşım?
Yok olur mu? Bu sürgünü Aysa attırdı.
Bak, kardeşlenmeyi gördünüz mü arkadaşlar? Başkan şurayı iyi çek. Bu kardeşlenme işte. Arkadaş eğer bu sürgünü, filizi şuradan sert budama yapsaydı veya buralardan yapsaydı bu buradan bu kadar obur sürgünler verecekti. Ama ne oldu? Ertesi yıl bizim Aysa'yı da kullanarak gördüğünüz gibi kardeşlenmeye yattı ve aynı zamanda meyve bağladı.
Bes, beslemeyi tam yaptığı için
Evet, dengeli besleme.
Yine sürgün devam etti ama obur etmedi.
ağaç gelişti, dengeli gelişti.
Meyve vererek meyve gözleri. Şu gördükleriniz hep meyve gözü.
Evet.
Hep meyve gözü. Bak bunlar obur. Yani meyve gözü.
Ve şu şu ana.
Evet. Şey çok önemli budamada. Şimdi iki türlü budama var size biliyorsunuz. Goble budama. Yani çok anaçlı.
Şimdi Ercan Bey ben bilmiyorum.
dört beş. Bir de tek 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 liderli budama.
Bildiğime bildim ama ben beslemeden yanayım. Evet.
Şimdi tek liderli budama bu Ahmet Arıcı var Konya tarafında. Ee, onun bir geliştirdiği bir şey. E, oğlum biz de onu takip ediyoruz ve çok hoşuma gidiyor. Şöyle mantık, bir mantık düşünelim.
Tek anaç bırakıp onun üzerinden kollar alıyorsun. Neden? Şimdi şu lider yanında başka anaçlarda olup onlardan kol aldığın zaman goble deniyor. Bu lider kendiyle aynı olan kalınlığı nasıl beslesin? Kendini mi beslesin, yanındaki anaçları mı beslesin? Yani ee, nasıl söyleyeyim sana? E, şu meyve gibi iki liderli. Ama lideri kalın yapar, güçlü yaparsan o da yavrularını çok rahat besliyor.
Saçak dallarını, saçak dal, evet.
Çok besliyor. Yani rahat besliyor. Yani anaya sen rakip, yandaki dallar rakip yapar aynı kalınlıkta çok analı, çok dallı bir şey yaparsan goble budama gibi bu kez ana dal onları beslemekte zorluk çekiyor. Daha doğrusu onları besliyor, güzel doluyor. Bu kez meyveye yatmıyor. Tek lider. Tek lider üzerinde anaçlar. Bu güzel bir yöntem.
Ama e, besleme, besleme, besleme.
Tabii ki ya, insan için öyle değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
İnsan için öyle.
Değerli arkadaşlar, e, biz e, burada yine Ercan Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Ağaç için öyle.
Gerçekten burada deneyimini ortaya koydu. E, bu engin bilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
İnşallah e, daha güzel, verimli sonuçları e, denenmiş, deneyimli çiftçilerle alıp sizlerle buluşturacağız.
Sağ olun. Evet.
Saygılar, sevgiler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.